Arkadaşlar, bir videoya hoş geldiniz. Bu sefer ne yapıyoruz? Ülke yok, dünyanın en büyük ülkesi oyununu oynuyoruz. Hemen geçelim. Geçiyoruz. Dünyanın en büyük ülkesi olmaya çalışacağız. Adım farklı olmuş. Adım TZCCATAR M olsun. Geçiyoruz. Neye bakalım? Burayı seçerim ben. Burayı seçiyoruz. Geçtik. Ben Türkiye taraflan değil de Afrika taraf. Ya, ami. Kaç kişi var lan oyunda? Bir sürü kişi varmış. Ülke mi yapmaya çalışıyorlar? Ne kazandım? Lan ya bu biraz çok yavaş oldu ya. Afrika'yı seçiyoruz. Çok adam hemen öldüler lan. Gel, hepsi bassın lan. Basın basın. Basın olur basın. Hemen geçiyorlar, basamıyorlar ya. Basın, Afrika'dayız. Afrika. Ne oluyor? Basmıyorlar. Basın basın. Şu anda 7 kişi girdik. Oyuna 7 kişi girdik. Afrika'nın alt kuzey kısmındayız olalım biz. Kuzey kısmındayız. Ve bir tane katıldı. Birinci biz değiliz. Ama şu an olacağız. Birinciyiz. Birinciye saldıralım. Barışalım. Ya şu botları aradan kaldıralım ya. Botları aradan istemiyoruz. Dur bekle, birinci yo değilim. Ama dene büyüyeyim biraz. Büyü büyü. Bana saldırma. Ben sendenim. Barışmamız lazım. Barışma teklif yaptım. Barıştık. Şu anda birinciyle barış kısmındayız. Allah büyümeye başladık. Öldü lan. Bu da işgalanıyor ya.
Böyle bir alandayız. Galiba biz şuna saldıralım. Buna barış kısmı yapamıyoruz. Barışamıyoruz. Neyse, böyle kaldık. Bana niye saldırıyorsun lan? Böyle burayı da alalım. Güney kısmı benim olsun, onun üst tarafı uzunu. Üst tarafı sen al, üst taraf senin olsun. Birinci de hala birinci olarak kalacaksın. Şuraya kadar git. Şuraya saldıracağım. Kaç yolladım buraya? Yarısını yollamışım. 100.000 olmuşuz. Git. Git şu Osman bu adama. Bu adama inşaat çıkart. Büyüt. Tamam, küçük bir taraf benim olsun. Yaş çok daha fazlası özünün yanında. Gemi olarak yollayayım şuraya. Kaçmak istersem kaçabilirim. Kaçabilirim istediğim kadar. Kardeşim yer verseydin. O ne herkes yedi bu. En sonda ben yere. En sonda Barış kırar beni yer. Ben biliyemem bu adamı. Adam bay bay. Birinci yine arkadaşım mı? Birinci çok güçlü. Ben küçücük bir şey karamızın yanında. Senin yanında küçük bir şey var. Buna saldırabilirsek. He, artık bir şey kalmadı. Ben kaldım. Bir sorun var. Yanımdadır be. Düşman dostluk hele. Hepsi tüm kalan şeyleri öldürür. Kaç bayağı ölmüş. Bayağı. 2, 3. Afrika var sende. Sende Afrika var. Deyin sonu yoktu. Bir şey oldu da 23 binsin sen. Benim bir sorunum var. O da senin yanında olmaktı. Neyse, şurada bir tane kardeşimiz var. 7000'e düşmüş lan. Canımız. Saldırırsa biz de saldırıya geçebiliriz. Ama bir sorun var çünkü şu tarafa saldırsam o tarafı da saldırıyor.
Bir de onun 61 bin falanı var. Artacaktır çünkü çok güçlü. Çok büyük, büyük bir alanı var. Ama doldu, alandaki adamlar doldu. Kazandık. Arkadaşlık kazandı. Yes. Arkadaş olarak kazanışımızı yaptık. Burada Afrika. Ya Afrika olmasın ya. Seçim arasında gelseydi. Ben... Aa, burası. Burası iyi mi? Evet, burası iyi. Bastım. Bir sürü kişi bastı ama ya. Birisine arkadaş olmamız lazım. Bu en büyüğü değildir yallah. Ben şu tarafa gideyim. Kardeşim. Sizin ne işiniz var? Neden yanımda hep oluyorlar? Çok fazla bot var bunda. Ekip yeşil, yeşil ekipteymişim ya. Neden yeşil ekipte ben gelmiyorum? Ben yeşil olmak istemiyorum. Kırmızı olmak istiyorum. Ekip olabiliriz. Dostluk. Dostluk yolladım. Dur ya, yanlışlıkla şu adamlara vuruyorum. Hayır, siyahlara saldıralım. Allah'ın siyahsınız ama bir sorun var, bize saldırıyorsunuz. Kalın mavilere de saldıralım. Bu ne ya? Lan siyahlar bizim adamlara saldırmayın. Her şeye saldırıyor. Olamaz. Adamlar iyice yüz geldi. En güçlülerinden birisi de burada. Hayır. Bir sorun var. En güçlülerin arasına sıkıştığımı söyleyebilirim. Ben neden yüz gelemiyorum? Çünkü küçüğüm. Yardım edin. Dost olalım. Dost dost. Para yollayayım hepsine. Sana. Lan doldur. Hadi. Yardım. Güçlendirmeye çalıştım adamı. Herkes dost şu anda ama bana saldıranlar olursa yapamam çünkü çok güçsüzüm.
Kralla dostluk teklif ettim. Krala. Kardeşim neden ben en güçsüzüyüm? Ha botu saklıyorlar. Botmuş lan o. Saklıyorlar mı? Botu neden saklıyorsunuz ki? Yardım et. Saldır lan şunu yenin ya. Saldırıyor ama buna saldırma. Bu seni çiğ çiğ yer. Lan. Lan dost, hani dostluk lan. Bana saldırma lan. Sen bana saldırdın ilk önce. Lan ha! Yardım et! Ananısını götünü sikeydim senin. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Beni çiğ çiğ yediler, sen ne yapıyorsun amına koyayım? Çiğ çiğ yediler beni. Seni de yiyecekler. Aa yiyorlar şimdi. Ne oldu? Kral bizden. Kardeşim saldırsana, ne yapıyorsun? Saldır saldır. Kırmızıya saldır. Böyle kalırsan seni yerler. Çiğ çiğ yerler ha. Kafa yer en çoklarından birisi biziz ha. Çok maviler de çok, yeşiller azalmaya başlıyor. Lan saldırsana. Saldırma ihtimali veriyorum sana, saldırmıyorsun ya. Mavi, en açık maviler en güçlülerinden birisiymiş. Ben böyle en önündekilerden değil, ben yeşiller. <coughs> Sana söyleyeyim, maviler azalıyor biraz. Maviler küçülmeye başladı. Ne oldun? Birisine saldır ya. Birincisin şu an. Öldüm ben. Ya saldırmıyorsan çıkıyorum ya. Anlamadım ben bu adamı. Saldırmıyor, saldırsana adam. Seni yok etmeye çalışan adamı saldırmıyor ya. Bayağı adam olan bir sürücüye girdik. Ekipsizmiş bu ya. En sevmediğim. Ey, ekipsiz oynuyorum. Allah Allah. Ekipsiz. Allah Allah. Bu boyunda bitsin. Çıkacağım, bitireceğim videoyu. Like atıp abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Daha çok sorular istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi şunu botlarda yenelim.
Hemen şu büyülerim şunu ya. Yiyelim. Şunlar da yiye ya. Anlamadım. Şuna dostluk vereyim. Dost olalım, dost. Tost olalım, tost. Bunları yok edelim. Botlar çok geri zekalı olduğu için. Botluk yapmayın, herkese saldırıyorsun bot. Bir de dost olalım, dost dost. Dost olalım daha iyi. Dev gibi bir alanımız var. Yanlış bir şey yap, işe karıştım. Hala güçsüzüm ya. Bu kadar yanlış geri zekalı ama. Çok can, çok şey mi giderttim ben? Aa, çok güçlendi lan bu kralmış. Ya şuna saldır yanındayken küçük. Ha işte öyle daha büyük, çok büyük. Şu, ben bir şeye saldıramam. Çünkü benden güçlüler. Ben çok daha güçlüler. Ne ya? Neden ben küçüğüm? Barış anlaşmamız kullanmıyor ya. 3, 1, 2, 3. 3 ekip bu kadar büyük bir alanımız. Bir de şu adamla ekip olursak bu kadar bir inanımız olur bu kadar. Bu kadar bir alanımız var. Ve çok güçlüyüz biz artık. Kardeşim dur. Dur kardeşim. Kardeşim dur. Ananı sikeyim, ne yapıyorsun? Sürelen sikmemi istiyorsun amına koyduğum çocuğu. Ekipten çıkmış şu bana dalıyor. Siktir gidin lan. Kendi birbirinize dalın amına koyayım çocuklar. Like atıp abone olduysanız bay bay. Nerede lan bu? Lan. Dur. Lan. Ya boş. İlla bir şey olacak. Bye bye. Soru cevap videolar istiyorsanız soru cevap videolarına çok fazla like atın. Like atarsanız soru cevap gelecek.